Merhaba fotoğraf dostları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz yerindedir. Sanıyorum birçoğunuz duymuştur. Photoshop'un beta versiyonunda son birkaç aydır büyük gümbürtü çıkaran bir özelliği vardı. Üretken dolgu. İngilizce adıyla Generative Fill. Bu özellik artık beta versiyon olmaktan çıktı ve Photoshop'un yeni yayınlanan versiyon 25 ile tüm kullanıcılara açıldı. Biz fotoğrafçılar için bu özelliğin anlamı ve kullanımı nedir? Bugün bunu incelemek istiyorum. Bana katılmak isterseniz hadi buyurun. Yapay zekanın hayatımıza girişi çok büyük bir hızla ve çok etkili bir şekilde gündelik yaşamımıza etki edişi malum. Bununla ilgili birçok olumlu veya olumsuz konuyu tartışmak da mümkün elbette. Ancak benim derdim bu değil. En azından bu videoda. Ben bir fotoğrafçıyım. Bir parçada video ile ilgili ilgilenen bir amatörüm. Sanırım benim izleyici kitlemin profili de çoğunlukla benim gibi. Dolayısıyla yapay zekanın bir ürünü olan üretken dolgu bize ne getiriyor? Bu videoda ona bakacağız. Hemen başlayalım. Photoshop'ta ya da diğer araçlarda fotoğrafımızın içerisindeki gereksiz bir şeyi silme aracı vardı zaten. Uzun yıllardan beri hep oldu. Bundan sonra da hep olacak. Ancak üretken dolgu bu işi öylesine başarılı yapıyor ki gelin hemen bir örnek üzerinden inceleyelim. Bu örnek fotoğrafta yeğenimi parkta köpekle oynarken fotoğrafladım. Ancak o sırada arkadan geçen başka birisi kadraja girdi ve fotoğrafı bozdu. Bunu düzeltmek için yapmam gereken kement seçim aracıyla veya herhangi bir başka seçim aracı da olabilir. Silmek istediğim bölgenin sınırlarından biraz genişçe bir bölgeyi seçiyorum. Seçim sırasında hassas davranmaya falan da gerek yok öyle. Serbest çizim şeklinde seçimi yapıyorum. Seçim yaptığımız bölgenin yakınında bağlamsal görev çubuğu denilen bir araç beliriyor. Eğer bu araç sizde çıkmadıysa menüden pencere menüsünü açıp aşağılarda bulup seçerek görünmesini sağlayabilirsiniz. Bu görev çubuğu içerisinde sol tarafta üretken dolgu veya İngilizcesi olan Generative Fill yazıyor. Bu yazının üzerine dokunuyoruz. Seçim yaptığımız bölgeyi silmek istediğimiz için açılan metin kutusuna hiçbir şey yazmadan en sağ tarafta beliren oluştur yani generate ifadesine basıyoruz. Yukarıda açılan bir pencerede işlemin başladığını ve ilerleme yüzdesini görüyoruz. Aynı pencerede her seferinde üretken dolgu ile ilgili küçük bazı ipuçları geliyor.
İşlem bittiğinde son derece başarılı bir şekilde o bölgenin silindiğini görüyoruz. Şurada sağ tarafta 3 farklı varyasyon var. Bunları teker teker kontrol ederek en beğendiğimizi onaylayabilir ya da başka varyasyonlar üretmek istersek de şuradaki oluştur ifadesine bir kez daha basabiliriz. Oluşan seçeneklerin arasından en başarılısı olarak ben bunu seçtim. Geri planın bulanıklığı ve ışığı da dahil olmak üzere son derece başarılı bir silme operasyonu gerçekleştirmiş olduk. Eskiden de fotoğraflarımıza bir şeyler eklemek gerektiğinde Photoshop'u kullanıyorduk. Ancak ışığı, gölgeyi, boyutlandırmayı, zemine iğreti olmayan bir şekilde yerleşmesini, renk uyumunu velhasıl birçok detayı gözetmemiz gerekiyordu. Üretken dolgu bu işe de çözüm oldu. Hemen örneğimiz üzerinden görelim. Örneğin küçük kızımızın diğer yanına da bir kedi yerleştirelim. Bunun için kement aracımızla kedinin olmasını istediğimiz bölgeye kabaca bir şekil çiziyoruz. Burada dikkat edeceğimiz şey bizim çizdiğimiz, daha doğrusu seçtiğimiz alanın büyüklüğü, üreteceğimiz objenin büyüklüğünü ve şekli ise üreteceğimiz objenin kabaca şeklini belirliyor. Örneğin ben yukarı doğru ince uzun bir şekil çizdim ve arkasında da kuyruğun geleceğini tahmin ettiğim bir uzantı çizdim. Şimdi üretken dolguya tıklayıp bu bölgeye kedi yazıyorum. Çok şükür ki bizim dilimizdeki komutları anlıyor. Ancak karmaşık şeylerde yine de İngilizce kullanmak gerekebilir. Bakın, oluştur ya da generate tuşuna bastığımda kısa bir süre sonra bu bölgede kedi oluşuyor. Üstelik de ışığı, gölgesi, rengi, zeminle uyumu, kısacası dikkat edilmesi gereken ne varsa her şeye dikkat edilerek. 3 tane alternatifin içerisinden beğendiğimizi alıyoruz ve son derece başarılı bir şekilde kedimiz artık fotoğrafımıza eklenmiş oluyor. Eskiden bir şeyleri gerçekçi bir şekilde değiştirmek Photoshop'ta zordu. En azından bana öyle geliyordu. Üretken dolgu burada da imdadımıza yetişiyor. Gelin küçük kızımızın okul üniformasının rengini kırmızıya çevirelim. Bir kırmızı tişört giydiğini varsayalım. Kırmızı tişört oluşturalım. Okul üniformasını kabaca seçtikten sonra kırmızı tişört yazıyor ve oluştur butonuna basıyorum. İstediğimiz gibi bir sonuç almak için birkaç kez daha oluştura basıyorum. En nihayetinde istediğim gibi bir sonuç oluştu ve gayet başarılı bir şekilde küçük kızımızın üzerine okul üniforması yerine kırmızı tişört giydirmiş olduk.
Bir fotoğraf için en talihsiz durumlardan birisi konunun şu anda örnekte olduğu gibi kadrajın sınırlarının dışına taşıyor olmasıdır. Bir yerlerden kesersiniz ama devamını kadraja alamamış olmak sizi rahatsız eder. İşte bu noktada üretken genişletme devreye giriyor. Nasıl yapıyoruz? Hemen crop aracını seçiyoruz. Yukarıda dolgu seçeneğini üretken genişletme olarak tanımlıyoruz. Sonra kenarlardan birisini tutup genişletiyoruz. Yukarıdaki OK işaretine basınca fotoğrafımız seçtiğimiz yönde ve aslına son derece uygun bir şekilde genişleyerek daha geniş bir fotoğraf haline geliyor. Yine 3 tane seçeneğimiz var. İlk seçenek bizi tatmin etmediyse diğer seçenekleri kullanabileceğimiz gibi onlar da tatmin etmezse yeniden oluştur butonuna basarak yeni varyasyonlar oluşturabiliyoruz. Burada tek dikkat edilecek nokta genişletilen bölgenin 1024 x 1024 pikselden daha büyük olursa çözünürlük orijinal fotoğrafınıza göre daha düşük oluyor. Bu nedenle küçük parçalar halinde genişletmeniz fotoğraf kalitemizi olumsuz etkilemeyecektir. Buna dikkat edersek fotoğrafımızı genişlete genişlete kocaman bir fotoğrafa sahip olabiliriz. İşin bu kısmı en ilginç taraflarından birisi. Dilersek bomboş bir sayfaya bir fotoğraf tasarlayabiliriz. Hemen bir örnek yaparak ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Boş sayfamızda gökyüzünün gelmesini istediğim bölgeye bir dikdörtgen çiziyorum. Daha doğrusu dikdörtgen bir alan seçiyorum. Sonra gün batımı gökyüzü yazıyorum ve bekliyorum. İşte sonuçlar geldi. İlk seçenek bir parça andırdı ama ikinci ve üçüncü seçeneklerde iyice saçmaladı. Sanırım İngilizce olarak devam etmek daha uygun olacak. Bu nedenle İngilizce olarak Sunset Sky yazıyorum. Yani gün batımında gökyüzü. Oluştura basıyorum ve 3 başarılı gökyüzü geldi. Ben ilkini seçeceğim. Şimdi aşağıya bir deniz oluşturalım. Yine bu bölgeyi seçiyorum. Denizimiz uzun pozlama ile çekilmiş olsun. Bu nedenle Long Exposure Sea yazıyorum. Yine 3 seçenek geldi. Şu seçenek tam istediğim gibi. Şimdi şuraya kara parçası ve bir deniz feneri konduralım. İlki fena değil ama bir kez daha ürettirelim bakalım. Yeni üçlü içerisinde sonuncusu tam beklediğim gibi. Suya yansımayı oluşturalım. Seçiyorum ve Reflections yazıyorum. Yani yansıma yazıyorum.
İkincisi fena değil ama bir kez daha şansımızı deneyelim. Yok, bu ikinci grup iyi olmadı. En iyisi ikinciyle devam edeyim. Şimdi de şuraya bir yelkenli konduralım. Kendimi Bob Ross gibi hissettim. Hatırlayanlar vardır belki aranızda. Evet, yelkenler de geldi ama alan derinliği içerisinde flu oldular. Bir kez daha ürettirelim bakalım. İkinci üretimde şu üçüncü yelkenli oldu sanki. Bir de fena değildi ama 3 ile devam edeceğim. Şimdi ne yapalım? Şuraya bir grup martı kondursak. Martı sürüsünün İngilizcesini yazdım. Çok büyük oldu. Ben biraz daha uzaktan görmek istiyorum bunları. Bu katmanı silip daha küçük bir alan çiziyorum. İfadeye de uzaktaki martı sürüsü yazıyorum. Bakalım nasıl olacak? İkinci ve üçüncü seçenek oldu galiba. Bu arada oğlum beni uyardı ve İngilizce ifademi düzelttirdi. Evet, şimdi istediğim gibi bir sürü elde ettim. İlk sıradaki gayet güzel. Son olarak da şuraya büyükçe ve bize yakın bir martı koyalım. Evet, şu üçüncü gayet güzel. İşte böylece boş bir kağıttan oluşturduğumuz, dilim söylemeye varmıyor ama fotoğraf ya da imaj karşımızda. Bundan sonrası sizin hayal gücünüze kalmış. Evet sevgili fotoğraf dostları, bugün sizlerle birlikte Photoshop'un yeni yapay zeka aracını kullanarak fotoğraftan bir şeyler silmeyi, fotoğrafa bir şeyler eklemeyi, fotoğrafı değiştirmeyi, fotoğrafı genişletmeyi ve son olarak da boş bir kağıttan sıfırdan yeni bir fotoğraf üretmeyi görmüş olduk. Umarım işinize yarayacak bir takım bilgiler aktarmışımdır ve üretken dolgu aracını size tanıtabilmişimdir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Üretken dolgu aracını kullanacak mısınız? Nasıl kullanacaksınız? Paylaşırsanız sevinirim. Her zaman olduğu gibi kapatırken kendinize iyi bakmanızı diliyorum. Hoşça kalın.